Ya yavaş be oğlum ya.
Ya ne yaptım ben ya?
Hamdi, sakın ses çıkarma. Hazır Zeliş evde yokken eşyalarımı toplayacağım ve hemen gideceğiz buradan. Ya şu kıçına başına da sahip çık be. Bana bak, sen en iyisi burada dur. Hiç kımıldama, tamam mı? Ben eşyaları toplayıp geliyorum hemen.
Sen hiç acele etme Kudret ya. Ben şöyle otururum sessizce şuradaki ya.
Sakın ha! Oturamazsın. Ya oturduğun hemen belli olur.
Ya kalkınca burayı bir güzel temizlerim ben. Pohpohlarım Kudret ya.
Ya Hamdi, güzel kardeşim. Sen şimdi bekar adamsın. Ev hanımlarından anlamazsın sen. Ya Zeliş şimdi her ayrıntıyı kafasına yazmıştır. Şu minder milim oynasa yerinden hemen birinin oturduğunu anlar. Bana bak, ben şimdi senin pause düğmene basıyorum ve donup kalıyorsun, tamam mı? Hah, aynen böyle. Kımıldama. Aynen böyle. Aferin.
Ya vay be arkadaş ya. Yani bekarlık hakikaten sultanlıkmış Kudret ya. Ben böyle nasıl durayım ya?
Ya bir sus oğlum ya, bir sus ya.
Alo. He. E, dinliyorum evet. He.
Aman be abicim, niye açıyorsun telefonu ya?
Ya internetten arıyorlar Kudret ya. Üç lira farkla diyor sınırsız pakete kadar diyor yolu var ya diyor. İstemiyor mu bunu?
Ya başlayacağım internetini şimdi. Benim sınırlarımı zorladığının farkında mısın sen?
Ya ben senin canını yiyeyim Kudret ya. Sen bir senelik sözleşmeye okey verdin mi? Ayda on lirada indirim yapıyor ya. İstiyor musun?
Güzel kardeşim, istemiyorum. Anladın mı? İstemiyorum.
Ya kıza çok ayıp oldu ya. Çok da güzel sesi var ya. Alo hanımefendi. Şimdi siz bize sunduğunuz fırsatları biz elimizin tersiyle böyle itiyoruz. Hiçbirini de istemiyoruz. He? Size teşekkür, iyi akşamlar. Ya da ne güzel sesi vardı kızın ya.
Ya başlayacağım kızına da şimdi. Bir rahat dur şurada ya.
Ya ne de güzel sesi vardı kızın ya. Üf, midem de iyice bir boş oldu benim. Karnım acıktı ben. Yemek memek yapayım kendime bari bir şey yapayım ya.
Heh, en sevdiğim kazağımı da buldum. Gidebiliriz artık Hamdi. Hamdi? Lan yine ne bok yiyor bu herif ya? Hamdi!
Ya ne yapıyorsun oğlum ya?
Ya karnım aç Kudret ya. Dolapta bir dilim pasta vardı. Onu yedim. İçim kıyıldı tatlı tatlı ya.
Lan başlayacağım senin pis boğazlığına ha.
Yani pis boğazlı Kudret ya. Evde dolap bomboş, mutfak tam takır.
Ya oğlum ben diyorum eve girdiğimiz belli olmamalı. Senin bir mutfağa kuyu kazıyıp tandır yapmadığın kaldı be.
Ya ben sucuğa yumurta kırayım öyle yem mi Kudret he?
Yemem oğlum yemem. Şimdi birazdan seni çiğ çiğ yiyeceğim ama.
Ya bunu... Ya niye sinirleniyorsun Kudret ya? Temizleriz ya. Yer de ocağı da temizleriz. Hele bir yemeğimizi yiyelim biz.
Temizle oğlum o zaman temizle.
Bak şurada bir bez olacak. Onu bir alayım ya.
Allah'ım ya, benim günahım ne ya?
Ya...
Günahım ne benim ya?
Ya bir sıkıntı yapma Kudret ya. Şuralarda bir şeyimiz olacak. Onu, heh, bak burada şey...
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Sıkıntı yapma Kudret. Hepsini temizleriz bunların. Alırız.
Topla oğlum topla nimet.
Topluyoruz ya.
Öp başına koy.
Hepsini öpüyorum. Başımın üstüne de koyuyorum Kudret.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.